Red Notice, dünyanın en çok aranan sanat eseri hırsızının peşine düşen bir Interpol ajanının hikayesini konu ediyor. Interpol tarafından dünyanın en çok aranan insanlarını yakalamak için kırmızı bülten çıkarıldığında FBI'ın en iyi profil uzmanı John Hartley harekete geçer. Dünyanın en çok aranan sanat hırsızı The Bishop'un peşine düşen John, bu süreçte dünyanın en iyi sanat hırsızı olan Nolan Booth ile ortak olmak zorunda kalır. Yaşanan bir dizi olayın ardından üçlü, kendilerini dünyanın dört bir yanındaki tenha bir hapishanede, bir dans pistinde, ormanda ve hepsinden de kötüsü birbirlerinin çalıştıkları şirketlerde bulur. Ve biz de sizlere bu videoda Netflix yapımı Red Notice filmi hakkında çok bilinmeyen bilgileri anlatacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Videosunu yapmamızı istediğiniz karakterleri, dizileri ve filmleri yorumlara yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Filmin dağıtım hakları Netflix'e satılmadan önce Universal Stüdyoları bünyesinde sinemalarda gösterime girmesi gerekiyordu. Ancak Netflix platformunda gösterime girmiştir. Nolan karakterini canlandıran Ryan Reynolds ve John karakterini canlandıran Dwayne Johnson filmde kendi içki markalarını içiyorlar. Ryan Reynolds Amerikan Gin'i ve Dwayne Johnson da tekila içiyor. Bu film yayınlandığı ilk günde en çok izlenen Netflix yapımı olmuştur. Nolan karakterini canlandıran Ryan Reynolds filmde bir polisin oğlunu oynuyor. Gerçek hayatta babası da aslında bir polisti. Filmin yönetmeni ve yazarı Rawson Marshall Thurber ve John karakterini canlandıran Dwayne Johnson, filmden önce Central Intelligence ve Skyscraper isimli film projelerinde beraber çalışmışlardır. Nolan karakterini canlandıran Ryan Reynolds, filmden önce başka bir Netflix yapımı Six Underground isimli film projesinde de rol almıştır. The Bishop karakterini canlandıran Gal Gadot, Nolan karakterini canlandıran Ryan Reynolds ve John karakterini canlandıran Dwayne Johnson, bu filmde oynadıkları karakterler için her birinin 20 milyon dolardan fazla kazandığı söylenmektedir. John karakterini canlandıran Dwayne Johnson ve The Bishop karakterini canlandıran Gal Gadot, filmden önce Hızlı ve Öfkeli 5, 6 ve 7 filmlerinde beraber rol almışlardır. Filmde uşak, müze ve hapishane gardiyanı da dahil olmak üzere hiç kimse ölürken gösterilmiyor. Nolan karakterini canlandıran Ryan Reynolds ve John karakterini canlandıran Dwayne Johnson filmden önce Free Guy ve Hızlı ve Öfkeli Hobbs ve Shaw isimli film projelerinde beraber rol almışlardır. Ünlü şarkıcı Ed Sheeran, Interpol tarafından tutuklanırken Game of Thrones dizisinde oynadığından bahsetmektedir. Ve Ed Sheeran, Game of Thrones dizisinin bir bölümünde Lannister askerini canlandırmıştır.
The Bishop karakterini canlandıran Gal Gadot ve Nolan karakterini canlandıran Ryan Reynolds, filmden önce Criminal isimli film projesinde beraber rol almışlardır. Filmin 200 milyon dolar civarında bir bütçesi var ve bu bütçe Netflix'in uzun metrajlı bir film için şimdiye kadarki en büyük bütçesi.